Evet, Ahlat ve Emine. Birbirinize çok aşıksınız. Bu çok net ve açık. Gerçekten ben dışarıda da görüyorum onları, böyle birbirlerine şakalar yapıyorlar, <laughs> sarılıyorlar, öpüyorlar böyle devamlı. Gerçekten kendiniz hani bir rahatsızlıktan dolayı küçücüksünüz ama yüreğiniz kocaman.
Evet.
Gerçekten öyle. O aşkınızdan, duygunuzdan belli. Evde çok zorluk çekiyorsunuz.
Ya evde evet çok zorluk çekiyoruz. Yani gördüğünüz gibi zaten zile basmak ayrı bir dert. Lavaboda ellerimizi yıkamak ayrı bir dert. İşte yemek yapmak ayrı bir dert. Hani sandalye bizim gerçekten vazgeçilmez hayat standartlarımızdan bir tanesi oldu. Ama tehlikeli mi? Tehlikeli, düşme riskimiz de var.
Bayağı tehlikeli.
Gördüğünüz gibi zaten oraya çıkmak ayrı bir güçlük istiyor.
Evet.
Yani bizim açımızdan çok zor. Yani bunu zorlaştırmak değil de kolaylaştırmak bence biz insanların elinde.
Evet.
Hani
Böyle size göre mutfağınız olsa, size göre banyonuz olsa.
tabii.
Bak Emine nasıl tatlı tatlı bakıyor. Çok tatlısın Emine.
Teşekkür ederim abla.
Ne güzel bakıyorsun. Şimdi ama biz güzel haberler veririz ya hep.
Evet abla.
Şimdi Sivas Belediye Başkanı Hilmi Bilgin hattımızda. Onun bize söyleyecekleri varmış. Hilmi Bey,
Günler. Merhabalar, nasılsınız?
iyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Sivas'tan selamlar.
Sivas'a çok sevgiler, selamlar. Evet, Ahat'la Emine'yi gördünüz. Neler söylemek isterdiniz?
Evet, Ahat'la Emine kardeşimize selamlarımı iletiyorum.
Bizden de size selam olsun başkanım.
Kendilerin aleyküm selam. Boyları küçük ama yürekleri büyük iki kardeşimiz.
Evet.
Rabbim onların mutluluğunu daim eylesin.
Amin.
Amin.
Bizlere de düşen o kardeşlerimizin hayatını kolaylaştıracak, daha rahat bir hayat sürecek ortamı sağlamak. İnşallah Ahat'la ve Emine ile görüşerek gerek mutfak eşyaları olsun, gerek diğer ev içerisinde ihtiyaç olan tüm eşyaları kendi özel durumlarına uygun şekilde en kısa zamanda temin edip kendilerine teslim edeceğiz.
Hilmi Bey.
Ve Emine'nin yaptığı çaylardan da inşallah hep birlikte içeceğiz.
Hilmi Bey. Hilmi Bey, güzel kalbiniz, güzel desteğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok mutlu oldular.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ahat'la Emine ne demek istersiniz?
Sen başla istersen.
Başkanım çok teşekkür ederim size. Allah razı olsun.
Olur mu? Görevimiz. İnşallah biz o ihtiyaçları gideceğiz Emine Hanım. Sizin yaptığınız çaylardan hep birlikte içeceğiz.
<laughs> Bence
Tabii ki.
Anlaştık mı?
<laughs> Anlaştık. Siz yeter ki çay isteyin.
bence
Tamam.
Çok teşekkür ederiz. Allah izin verdiği sürece biz programımıza gelen hiç kimseyi boş çevirmeyeceğiz. Boynu bükük göndermeyeceğiz. Ama Hilmi Bey, çok teşekkür ederim güzel yüreğiniz için. Çok sağ olun.
Eyvallah. Biz teşekkür ediyoruz. İyi günler, iyi yayınlar diliyoruz.
İyi günler, iyi akşamlar diliyorum.
Ahat'a, Emine'ye de selamlar, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Aleykümselam başkanım, teşekkür ederim.
Kısa bir aramız var, sonra kapatacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.